Artık burası İslambol'dur.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan dönüşü çok önemli açıklamalarda bulundu. CHP ve İş Bankası ortaklığını gündeme getirdi. Yönetim kurulundaki üyeler araştırılsın dedi. Mustafa Kemal'in hissesinin ise hazineye devredilmesi gerektiğini söyledi. O açıklamayla birlikte CHP İş Bankası ortaklığı tekrar gündeme geldi.
Burada bir uçurum gelir var. Bakınız, İş Bankası programda da söyledik. Avrupa'da 50. banka, dünyada 75. banka, 2017 geliri 5,6 milyar. Yani bu çok büyük ciro değil, çok büyük bir gelir.
Peki İş Bankası kimin parasıyla kuruldu? CHP İş Bankası'na nasıl ortak oldu? Kamu parasıyla en büyük özel sermayeli banka mı kuruldu? Bankanın yönetim kurulu üyeliğini CHP mi belirliyor? İşte merak edilen o soruların cevabı.
İş Bankası'nın temelleri İzmir İktisat Kongresi'nde atıldı ve 26 Ağustos 1924 tarihinde İş Bankası kurulmuş oldu.
Halk destekliyor bunu. Destekleyerek bu defa yabancı bankalardan, Osmanlı Bankası gibi bankalardan elini ayağını çekerek bu bizim bankamız diye o zaman efendim özel banka veya kamu bankası algılayamaz vatandaş. Çünkü daha tam olarak okuma yazma oranı da yüksek değil. Bu şekilde İş Bankası'na yüklenince 1938'lere kadar İş Bankası zirve yapıyor.
Bankanın kurucuları arasında Mustafa Kemal ve Celal Bayar yer aldı. Peki paralar nereden geldi? İddiaya göre İş Bankası'na gelen paraların büyük kısmı Hindistanlı Müslümanlara ait.
1 milyon nominal sermaye ile kuruluyor İş Bankası. Üzerine basa basa söylüyorum. 250 bin lira Atatürk o zaman bir nakit koyuyor.
Türkiye İstiklal Harbi'ndeyken hilafete sahip çıkmak için Hindistanlı Müslümanlar para topladı. Toplanan paralar ve değerli eşyalar Türkiye'ye gönderildi. Ancak o paralar hazineye değil, Mustafa Kemal'in emrine tahsis edildi.
Cumhuriyet Halk Partisi bir an önce bu yanlıştan vazgeçmelidir. Bu hisseler Hindistan'dan alınan paralarla ya da Afganistan'dan gönderilen hilafeti kurtarın, kollayın, koruyun diye. Tamam, o günkü şartlarda belki farklı bir durum vardı. Onu tartışmaya açmak istemiyorum.
O paralar daha sonra hilafet için değil, kurulan İş Bankası'nın hesabına aktarıldı. Sadece hilafet parası değil, Osmanlı Devleti'ne ait Osmanlı İtibari Milli Bankası'ndaki paralar da İş Bankası'na verildi. Yani devletin parası özel bir bankanın oldu. Böylelikle Türkiye'nin en büyük özel sermayeli bankası kurulmuş oldu. Peki CHP İş Bankası'na nasıl ortak oldu?
Mustafa Kemal Atatürk hayatını kaybetmeden tam 2 ay önce 5 Eylül 1938'de bir vasiyetname hazırladı. O vasiyetnamede İş Bankası'ndaki hisse senetlerinin mülkiyet ve yönetimini CHP'ye bıraktığı yazıyordu.
İş Bankası'nın resmi açıklamasına göre Mustafa Kemal'in bankada %28'lik bir hissesi var. Yine o vasiyetnamede bankadaki gelirinde Türk Tarih Kurumu'na ve Türk Dil Kurumu'na verilmesini istiyor.
Yetimin hakkı var. Orada biliyorsunuz %29'luk, 29'a yakın bir hissesi var Cumhuriyet Halk Partisi'nin. Bu hisse Türk Tarih Kurumu'na, Türk Dil Kurumu'na falan gidip işin içine çıkmaya çalışıyorlar. Öyle değil. O zaman yönetimde ne işin var? Parayı idare ediyorsun.
CHP Atatürk'ten miras kalan bu hisseleri nasıl yönetiyor? Hisselerden sağlanan kar payını ne yapıyor?
Ayrıca İsmet İnönü'nün çocuklarına bu hisselerden para veriliyor eğitimleri boyunca torunlarına, yani soyuna. Hala veriliyor. Ben yönetimdeyken 2000 lira falan veriliyordu. Niye verirsin kardeşim? Niye verirsin?
Bankanın yönetim kurulu üyeliğini kim neye göre belirliyor? İş Bankası 11 kişilik yönetim kurulundan oluşuyor. CHP ise 11 kişilik ekibe 4 kişiyi atıyor. O atamaları Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu yapıyor. Hatta bankadaki hisselerin yönetimine ilişkin talimatları da Kılıçdaroğlu veriyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun dahi bir zamanlar İş Bankası Yönetim Kurulu'nda görev aldığı biliniyor.
Kenan Evren bunu hazineye devretmiş. Yani en büyük Atatürkçü geçinen Kenan Evren hazineye devretmiş.
Eski vekillerin çocukları da İş Bankası'nın kaymağını yiyenlerden.
Cumhuriyet Halk Partisi buna niye hükmedecek? Cumhuriyet Halk Partisi niye buna yönetim kurulu üyelerini tayin edecek? Sebebi nedir? Cumhuriyet Halk Partisi bir partidir, siyasi bir organizasyondur. Koskocaman İş Bankası'na kadrolaşmak yapmak için yıllarca CHP'li olmuyor, memur olamıyordu. Bütün bunları alt alta yazdığımızda ben tarafsız bir şekilde konuşuyorum.
2014 yılında CHP, eski bakan Mehmet Moğultay'ın oğlu Ulaş Moğultay'la eski milletvekili Bayram Meral'in oğlu Kemal Meral'i atamıştı. Bu skandal atama içinse Kılıçdaroğlu niteliklerinden dolayı seçtik yanıtını verdi.
Şu anda ben bir iktisatçı göremiyorum. Murat Karayalçın iktisatçı mı? Adnan Keskin geçmişte. Bu partili değil mi? Bülent Tanla CHP'nin reklamcısı değil mi kardeşim?
Peki bir siyasi partinin bankası olabilir mi?
Bugünkü şartlarda bunun devam etmesi çok yanlış bir durumdur. Yani Cumhuriyet Halk Partisi artık bundan vazgeçmelidir. Dünyada ticaret yapan, ticari iştirakleri olan bir bankaya ortak olan tek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Artık o tek devlet, tek parti dönemi bitmiştir.
Siyasi Partiler Kanunu'na göre bu aykırı. Hatta bırakın bankayı, bir partinin bakkal işletmesi dahi yasak.
Bugünkü CHP, o günkü kurucu unsur CHP değil. Bugünkü CHP 90 yıl önceki devletin ta kendisi olan CHP değil. Bugünkü CHP bir ana muhalefet partisi. Diğer partiler gibi partiler kanuna uymak zorunda.